ويولوه من يتولوا يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Cemaat-i Müslim'in ihvanı din. Herkesin malumudur. Faiz haramdır. Şimdi telaffuz olarak, lafız olarak böyle söylüyoruz. Faiz haramdır. Öncelikle faiz her ne kadar Arapça bir kelime olsa da ribanın Türkçesi olarak kullanılıyor. Riba haramdır. Istilah olarak, teknik terim olarak riba haramdır. Riba. Bu riba lafzı Türkçe'ye yine Arapça bir kelime olan faizle tercüme ediliyor. Bunda bir yanlışlık yok. Ama şu var ki riba ile faiz birebir aynı şeyler değildir. Riba haramdır. Faiz tabi Türkçe'ye böyle tercüme ediliyor. Faiz haramdır, tamam. Ama ve lakin riba ile faiz birebir aynı şeyler değildir. Mevlamız Celle Celaluhu yasakları hususunda tehditlerde bulunuyor. Ama ve lakin Mevlamız Celle Celaluhu faiz hususunda direkt fe'zenû biharbin minallahi ve rasulih buyuruyor. Eğer son vermezseniz faiz yani riba, faiz size yasaklandı. Yine de son vermezseniz, yine de devam ederseniz fe'zenû bilin biharbin minallahi fe'zenû, bak fe'zenû, harflere dikkat edin. Yani harflerden çıkartabilirsiniz. Fe'zenû, ezan, ezan, ezan bildirmek demektir. Ezan bildirmek demektir. Fe'zenû bilin. Yani size ezan yapıyorum, ezan ediyorum size. Ezandaki bildirir gibi size bildiriyorum. Bak bilin ha. Aynı ezan gibi size söylüyorum. Fe'zenû bilin. Neyi bilin? Neyi ilan ediyorum ben size? Bir harbin, harp ilan ediyorum. Minallahi, Allah'tan bir harp bilin. Allah'tan bir harp size ezan edildi. Öyle anlayın. Ezan, hani ezanda bildirim var ya, davet var ya. Size böyle nida var ya, işte böyle size ben bildiriyorum. Neyi bildiriyorum? Bir harbin minallahi ve rasulihi. Allah'tan bir harp bildiriyorum. Ve rasulihi, Allah'ın Resulüne size harp bildiriyorum. Yani arkadaşlar faiz hakkında hani çok ciddi tehdit sözü az kalır. Öyle yani o bizim kelime darlığımızdan. Mevlamız faiz hususunda normalde olmayan bir üslub ile bizi tehdit ediyor. Şimdi arkadaşlar, estaizu billah. Ellezine yekulûne riba. Ellezine öyle kimseler ki yekulûne yiyorlar. Neyi yiyorlar? Er-riba, riba yiyorlar. Türkçe faiz. Ama bak üzerine basa basa söylüyorum. Tamam, biz her ne kadar ribayı faiz diye tercüme ediyorsak da burada bir yanlışlık var. Bir şey var burada. Bir kafa karıştıran bir şey var. Anlatmaya çalışacağım inşallah. Ellezine yekulûne riba, faiz yiyenler var ya, la yekumûne, bunlar kabirlerinden dirilme sırasında kalkmazlar. İlla ancak yekumul lezî yetekabbaduhu şeytanu minel mes. Aynı şeytan çarpmış saralı gibi kalkarlar. Böyle üstten yuvarlak mana vermiş oldum. Nasıl ki şeytan yani saralı kimse nasıl düşer, bayılır, debelenir, ağzından köpükler saçar. İşte bunlar da kabirlerinden öyle kalkarlar. Zalike bu niyedir? Liyennehum, çünkü onlar kalu dediler. Ne dediler? İnnemel bey'u mislur riba. Alışveriş de faiz gibidir dediler. Yani alışverişte ne yapıyorsun? Diyelim ki bu kitabı gidiyorsun 8 liraya alıyorsun, 10 liraya satıyorsun. Senden 8 lira çıktı, sana 10 lira kasana girdi. Kasandan 8 lira çıktı, kasana 10 lira girdi. Faizle de vatandaşı veriyorsun 8 lira, bir ay sonra ondan 10 lira alıyorsun. Aynı kapı işte dediler. Bundan dolayı bu cezaya çarpılacaklar.
Dalike bu onların kabirlerinden böyle kalkıyor olmaları, şeytan çarpmış adam olmaları bunların. Niyedir? Bennehum, çünkü onlar kalu dediler. Ne dediler? İnnemel bey'u mislur riba. Arkadaşlar, Allah'ımızın buyurduğu yerde, Celle Celaluhu, Peygamberimizin buyurduğu yerde sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah'ımızdan Peygamberimizden bize nakledenlerin söylediği yerde bu devre dışı. Mantık devre dışı. Mantık seninle benim aramdaki işlerde geçer. Mantık Allah'ımın emrini anlamaya çalışırken geçer, peygamberimin emrini anlamaya çalışırken geçer. Oralarda kullanırsın mantığı. Ama Allah'ın bir şey buyurduğu zaman orada ya tamam faiz haram diyorsun ama abicim faiz haram ben söylemiyorum. Ben söylediğim bir şeyi ben söylersem, ben kendimden bir şey söylersem orada mantık yürütürsün. Niye? Çünkü bende mantık var, akıl var, sende mantık var, akıl var. Ben benimkini kullanırım, sen seninkini kullanırsın. Birbirimizi ikna etmeye çalışırız. Bir yerde anlaşmaya çalışırız. Ama ve lakin Mevla ile muhatapsın sen. Kelam Mevla'nın kelamı, emir Mevla'nın emri, yasak Mevla'nın yasağı. O senin mantık dediğin, akıl dediğin şeyi de Allah sana verdi. Allah'ın mahluku o, senin akıl dediğin şey de Allah sendeki mahluku, Allah'ın sana ikramı. Allah'ın sana ikram ettiği bir şeyle Allah'a kafa tutmak arkadaşlar yani. Mevla'nın emrinin olduğu yerde öyle yok. Bak Mevla anlatıyor. Bak böyle şimdi bu söz mantıksız mı? Alışverişte faiz gibidir. Mantıklı bu söz. Çok akıllıca bir söz. Aynı kapıya çıkmıyor mu? 8 liraya veriyorsun 8 lira, alıyorsun kitabı götürüyorsun 10 liraya veriyorsun 8 çıktı kasandan. Ondan sonra sattın onu, bir ayda sattın onu, bir ay sonra 10 lira girdi kasana. Faizde de aynı 8 lirayı veriyorsun, bir ay sonra 10 lira alıyorsun. Ne farkı var ki? İkisi de aynı şeydir dediler. Çok, çok mantıklı, çok akıllıca bir şey. Mantık işi değil abicim bu. Allah onu ehallallah, bak Mevla açık açık buyuruyor. Ve ehallallahul bey'a, ben alışverişi helal ettim. Ve harramer riba, ben ribayı faizi haram ettim. Bu kadar ya, Allah Allah. Aynı kapıya çıkar. Doğru çıkar. Çok benziyor, benziyor, doğru. Ya ben bunu helal ettim, ben bunu haram ettim. Ben bunu kaidesine göre yapan adama mükafat vereceğim, bereket vereceğim, rızık vereceğim, ikram edeceğim. Bunu da cehennemin dibine atacağım. Bu kadar. Burada akıl yok. Akılla hükmü devre dışı bırakmak yok. Doğru, bu söz yani çok mantıklı. Alışveriş de aynı faiz gibidir. Ama öyle diyemezsin, öyle hareket edemezsin. Öyledir, mantıken öyledir. Ama orada mantığa göre hareket edilmez. Neye göre hareket edilir? Mevlamızın emru fermanına göre hareket edilir. İşte bunların bu cezaya çarptırılmaları böyle söylemelerinden dolayıdır. Yani böyle söyleyip ona göre hareket ettiler. Ehallallahul bey'a ve harrama riba. Allah faizi haram etti. Allah alışverişi helal etti. Ticareti, satışı helal etti. Ve harrama riba, faizi haram etti. Femen ca'ehu mev'izatun min rabbihi, kime Rabbinden bir mev'iza, vaaz gelirse, yani ayat-ı beyinat geldi, talimat geldi, ferman geldi. Fentaha, o da Mevlamızın emri yasağı mukabilinde son verdi, bıraktı. Ha öyleydi, ben bilmiyordum dedi, bıraktı. Mesela bu ayet-i kerimelerden önce faiz Yasak değildi. Yasak olmayınca ne yapıyorlardı? Cahil o zaman da faiz muamelesinde bulunuyorlardı. Kime böyle bir yasak geldi, bıraktı, fenteha bıraktı, felehu ma selef. Geçen onundur. Yani daha önce yaptığı faiz muamelesinden aldıklarını geri vermesi icap etmez. Ama bizim için geçerli değil bu. Niye? Ya 1400 sene önce geldi bunlar. Biz 1400 sene önce yaşıyor olsaydık, ilk bu ayetler iniyor olsaydı, duydun faizi, bıraktın, duydun faizi bıraktın, geçmişten mükellef değilsin çünkü geçmişte bu yasak yoktu. Ama bizim için geçmiş, dün de bu yasak vardı, ondan önceki gün de bu yasak vardı. Yani bugün tövbe ettin, o faizden aldığın şeyi geri iade edeceksin. Senin değil o. Şimdi femen ca'ahu mevzatun min rabbihi, kime Rabbinden bir vaaz gelirse, fentaha, o da son verirse, felehu ma selef. Geçmişi onundur. Ama bu yasak ilk geldiği zaman için. Bizim için öyle değil. Bizim için öyle değil. Faizden bir mal sana geldiyse o mal senin cebinde olsa, senin kasanda, kesende olsa bile o senin değildir. O senin değildir. Mesela bu kitap. Bu kitabı sen birinden gasp ettin, çaldın, Allah muhafaza etsin. Sende duruyor. Senin değildir o. Hala kimin malıysa onun malıdır. Senin kitaplığında olması, senin elinde olması, senin cebinde olması hiçbir şey ifade etmez. Hala sahibi kimse onundur. Senin ondan gasp etmiş olman ondan mülkiyeti izale etmez. Femen ade kim femen fentaha felehu ma selef, kim son verirse geçmişi onundur. Ve men ade, ama kim gene dönerse faize felehu ma selef emruhu ilallah, onun işi Allah'a aittir. Ve men ade, kim faize dönerse vallahi la yuhibbu kulle keffarin esim, Allah kafirleri, çok kafir olanları, çok günahkar olanları sevmez. Burası ciddi iş arkadaşlar. Şimdi faiz hakkında ufak bir şeyler söyleyeyim. Bir, dedim ya Arapça riba kelimesi Türkçe'ye faiz diye tercüme ediliyor. Dolayısıyla Türkçe'ye faiz diye tercüme edildiği için Türkçe'de faiz denilen her şey riba değildir. Ve Türkçe'de faiz denilmeyen bir şey de riba değildir manası çıkmaz. Yani şöyle söyleyeyim o zaman. Türkçe'de faiz denildiği halde riba olmayan şeyler vardır. Türkçe'de faiz denmediği halde riba olan şeyler vardır. Yani insanlar ona faiz der ama Allah katında faiz değildir o. Veya insanlar ona bundan bir şey olmaz, bu faiz değildir der ama insanlar katında, Allah katında o faizdir. Dolayısıyla sadece faiz sözcüğü aklımızı karıştırmasın. Misal olarak söyleyelim şimdi. Diyelim ki ben gittim kitapçıya kitap alacağım. Kardeşim bu kitap kaç para? Dedi ki 10 lira. Abi dedim benim peşin param yok. Ben bunu 6 ayda öderim. Ha dedi, o zaman ben faiz alırım dedi. Nasıl olacak o zaman? 6 ayda ödeyeceksen ben bunu sana peşin 10 lira, 6 ayda ödeyeceksen işte şu kadar oranla aylık yüzde bilmem kaç, ben dedi bunu sana 15 liraya satarım dedi. Ben de dedim ki tamam kardeşim ben bunu 6 ayda ödeyeceğim, 15 lira olarak ödeyeceğim dedim. Aldım. Bu faiz değildir. Her ne kadar faiz kelimesi geçse, adam oranlar yapsa, matematik yapsa, hesap makinesi çıkartsa da bu faiz değildir. Bu vadeli alışveriştir. Burada kriter, ölçüt, önemli olan şey benim aldığım malın fiyatının net olarak belli olması ve vadenin belli olmasıdır. Dikkat edin bakın, ben direkt satıcı ile işlem yapıyorum. Arada başka birisi yok.
Direkt satıcı bana vadeli satış yapıyor. Fiyat belli ise, vade belli ise hiçbir sorun yok. Efendim ben bundan faiz alırım dedi. Onun faiz demesi bir şey ifade etmez. Bu Allah katında faiz değildir. Bu vadeli alışveriştir. Efendim aynı bankadaki orana göre hesap yaptı. O da bir şey ifade etmez. Onun kendi ticaretidir, pazarlık payıdır. Onu bir şey ifade etmez. Buradaki kriter ben satıcı ile işlem yapıyorum. Arada başka üçüncü bir şahıs yok. Ben satıcı ile işlem yapıyorum. Ondan sonra alacağım mal belli. Alacağım malın net fiyatı belli. Alacağım malın net fiyatı belli. Ödeyeceğim vade net belli. Bu durumda hiçbir sıkıntı yoktur. Ama mesela kitabı alacağım. Tamam. Kaç para kardeşim? 10 lira. Ben bunu vadeli alacağım. Ne kadar ödeyeceksin? 10 sene. Senede kaç para ödeyeceğim? Vallahi o zamanki enflasyona göre belli olur. Ha. Fiyat belli mi? Değil. Enflasyon belli olacak da ona göre hesap yapılacak da bu olmaz. Niye? Çünkü belli değil. Mal belli, vade belli, fiyat belli. Bu vadeli alışveriştir. İnsanlar her ne kadar buna faiz dese de bu faiz değildir. Allah katında bu faiz değildir. Allah'ın yasakladığı faiz değildir bu. Peki başka geçelim öbür tarafa. Mesela diyelim ki gittin kuyumcuya. Verdin, elinde eski hurda altın var. Tarttı. Kaç para, kaç gram kardeşim? İşte 30 gram altın var elinde. Tamam, o dursun dedin kenarda. Ondan sonra sen oradan yeni bir şey, bilezik beğendin mesela 28 gram. Tamam mı? De beğendim bir tane bilezik kaç gram? 28 gram. Sen kaç gram verdin? 30 gram verdin. Senin verdiğin 30 gram altın liraya vurulduğu zaman yani lira olarak değeri, maddi değeri 30 bin lira olsun mesela. 30 bin lira olsun. O senin alacağın 28 gram altında tabii yeni olduğu için, işçilik olduğu için onun da değeri 30 bin lira olsun. Tamam kardeşim, al sana 30 gram hurda altın, ver bana bunu efendim ne onun ismi? 28 gram bileziği, yeni bileziği. O da 30 bin lira değerinde, bu da 30 bin lira dedin. Kafa kafaya anlaşalım dedin. Aldın çıktın. Bu faizdir. İnsanlar buna faiz demezler ama bu faizdir. Niye faizdir? Çünkü sen 30 gram altın verdin, 28 gram altın aldın. İnsanların faiz demesi dememesi değildir ölçüt. Mevlamızın kaideleridir. Kitaplarda anlatılan, faizin tarifinde geçen anlatılan şeylerdir. Arkadaşlar, vadeli alışveriş mevzusunu anladınız inşallah.